Evet, sirken otlarımız da yeni yeni çıkmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Nisan sonu Mayıs başındayız şu anda. Sirken otlarımız da yenilebilir otlar arasında. Ve şu gördüğünüz madımak, yalancı madımak da deniyor buna. Yenilebilir bir ot bu da. Gördüğünüz gibi burada çok. Şöyle kökünden çıkarayım size nasıl olduğunu göstereyim. Diğer madımağa göre biraz daha uzun ve büyük. Bunun böyle tepelerini alıyoruz. Karışık pancar yemeği için kullanacağız arkadaşlar. Karışık pancar yemeği tarifi YouTube sayfamda var. Burada gördüğünüz gibi sirken ve bu madımaktan bolca var.
Şimdi seranın içine girdim. Serada sirken otlarımız daha taze taze büyümüş. Tabi burası biraz daha nemli olduğu için yağmurlar yağdığı zaman dışarıdakiler de daha güzel olacak. Gördüğünüz gibi sirken otunun böyle toplayıp haşlayıp kavurması soğanla çok güzel oluyor, yoğurtlu. Burada da saksıda hoşkıran çıkmış. Onu da göstereyim size. Yakında bahçemizde de çıkar hoşkıran otları. Hoşkıran da ikisini yan yana göstereyim ki size. Sirken ve hoşkıran otu çok birbiriyle karıştırılabilen bir ot. Aslında görüntüde hiç birbiriyle alakası yok. Sirken otu daha unlu bir yapıya sahipken hoşkıran otu daha böyle horoz ibiğine benzer. Zaten kendisi hoşkıran otu horoz ibiğigillerden ve tohumu da çok faydalı olan bir bitki hoşkıran otu. Hoşkıran otu çıktığında onun faydalarını da inşallah size ayrıca anlatırım. Çok şifalı, faydalı bir bitki hoşkıran da. Bunu da karışık yemeğinizde kullanabilirsiniz sirkenle birlikte. Sirkeni ayrı da kavurabilirsiniz. Bunlar ayrı kavrulabilir. Hepsi birleşip yemeği yapılabilir. Çok şifalı bitkiler.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da yabani sarmaşık. Yabani sarmaşığında yine böyle uç sürgünleri toplanıp tüketebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Karışık pancar yemeğinize kullanabilirsiniz. İsterseniz komple böyle alabilirsiniz. Kök kısımlarını atıp diğer kısımlarını karışık pancar yemeğinize toplayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yabani sarmaşık. Şu anda Mayıs'ın ilk haftasına girmek üzereyiz. Nisan sonundayız. Yağmurlar yağmadığı için bazı yabani otlar geç çıkacak gibi. Yağmurlar yağdığı zaman Mayıs'ta daha çok yabani ot yetişecek.
Şimdi burada da soğanlı bir bitki. Yenilebilir bir bitki yine. Soğanlarından çok güzel yemek yaptığını söylüyor arkadaşlar. Ama biz bu bitkiyi yemeyiz. Ben daha çok görselini beğendiğim için ve çoğalmasını istediğim için bu bitkiyi yemek olarak kullanmıyorum. Ama şu anda size söküp göstereceğim. Çok derinde olduğu için soğanları ve toprak çok kuru olduğu için çok zor çıkıyor arkadaşlar. İsmi Sakarca, Akkız. Ya o kadar çok ismi var ki her yörede farklı isimlerle anılıyor. Bizim yöremizde aslında sabun çiçeği olarak biz söylüyoruz bu çiçeğe. Bu çiçeğin açmamış çiçeklerinden ellerimize hafif su dökerek kullandığımızda sabun gibi köpürüyor arkadaşlar. Sabun çiçeği diyoruz o yüzden. Diğer bilinen sabun çiçeğiyle alakası yoktur. Asıl sabun çiçeği de vardır. Şimdi burada gördüğünüz gibi damar otu, siğil otu, sinirli ot, birçok ismi var. Şimdi size şöyle yaprağını koparırken özellikle gösteriyorum ki damarlarını. İşte bu yüzden damarlı bir bitki olduğu için damar otu denmiş. Kalp damar hastalıklarına çok şifalı bir bitki. Karışık pancar yemeğinizde kullanabilirsiniz bu otu. Kurutabilirsiniz, çay olarak tüketebilirsiniz. Ama mutlaka kurutun, çay olarak tüketin. Çok şifalı. Buna benzer birkaç çeşidi daha var bizim buralarda. Sinir otunun o kadar çok faydası var ki onu da inşallah ayrı bir videoda anlatmayı düşünüyorum size. Bu gördüğünüz madımak. Affedersiniz, eşek madımağı deriz biz buna. Yabani madımak. Tüm bu topladığımız otları karışık yemek olarak yapabilirsiniz. Haşlayıp soğanla kavurabilirsiniz. Tek başına kurutabilirsiniz sinir otunu. Size şimdi yine Nisan sonu bazı çıkan otları anlatmaya çalıştım. Yakında ebegümeci tamamen çıkacak. Yağmurları bekliyorum onun için daha tazesi çıksın diye. Başka otlarımız da çıkacak. Onları da tanıtmaya çalışacağım inşallah. Bu topladığım otları çiğ de tüketebilirsiniz arkadaşlar. Ama çiğ olarak bazılarında hafif burukluk ve acı bir tat olabileceği için genelde yemek olarak yapabilirsiniz. Ya da haşlayıp çay olarak tüketebilirsiniz. Sinir otunu mesela. Diğer hoşkıran ve sirken otunu kavurabilirsiniz. Soğanla kavurabilirsiniz. Yoğurt dökersiniz üstüne, çok güzel lezzetli bir yemeği olur. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video daha olmuştur. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.